Elmasın onda olduğunu bilip de ulaşamamak deli ediyor beni.
Bonjour. Günaydın Aziz.
Kellesini uçuracağım ama sonra ne bok yiyeceğiz?
Maşallah. Şef de dün akşam pokerde paraları berhava etti efendim.
Kabileye gittim, üstüme başıma bir şeyler aldım. E, bunlar da sizinmiş galiba, bizim oğlanlar getirdi. Kusura bakmayın. Ne oldu ya? Yüzünüzden düşen bin parça. He? Ne oldu?
Ben Şerif'in ağzından laf alabilirim belki. Kadınlığımı kullanarak.
Hayır, kullandırtmam.
Hangi kadınlığı Suzan?
Ne varmış efendim kadınlığında? Kasabada herkes çalışacak. En ufak ipucunu bile değerlendirmemiz lazım. Öğrenelim bakalım elması nereye saklamış.
Kızılderili sezgilerim diyor ki.
Ama şef, gördük dün akşam sezgilerini.
Haklısın damat.
Damat mı?
Sezgiler. Hadi arkadaşlar, hadi.
Ne haber Betül?
Gel gel. Sen mi yaptın?
Anana selam söyle. Hadi bakalım.
Günah çıkarmak istiyorum peder.
Lan senin günahın boyunu aşmıştır ya. Neyse geç bakalım içeri. İstersen ayağa kalk konuş. Seni daha rahat duyayım yavrum.
Zaten ayaktayım.
Affedersin. Adın ne?
Adım Alejandro Gomez Arias Jose Robledo Alfonso Villa de Santos.
Lan senin adın batsın. Uzatma. Öksür hadi, taksimetre çalışıyor.
Juan Jimenez Garcia'nın atlarını ben çaldım.
Devam et oğlum.
İçimdeki çocuğu da ben öldürdüm peder.
Kürtaj. En büyük günah.
Yüce Tanrı beni affeder mi?
Metin ol. Eder. Çık bakayım dışarı. Tanrı her zaman büyüktür. Elbet affeder. Kaldır lan ellerini. Kanun namına tutuklusun. Günah çıkaracakmış itnecik. O iş ayrı, bu iş ayrı, yürü. Yürü.
Bir şans daha Şerif.
Yürü. Başlarım senin şansına.
Şerif, şöyle halledebilir miyiz?
Ne oluyor lan?
Ay bakayım küpene.
Ha bak, bak ya. E sen takı makı hiçbir şey takmıyorsun Beti, niye?
Ha vallahi doğru söylüyorsun. Şerif karısıyım ama hiç öyle takısı nesi yoktur.
Canım olur mu? Şerif seni seviyor belli. Elmas bir kolye almış sana, bütün kasaba bunu konuşuyor.
Yok be, o bana değil, satacağımış onu. Ver takayım dedim, taktırmadı.
Taktırmaz tabii. Babam bana takacak onu. Ne be? Kendi ağzıyla dedi. Sana takacağım dedi.
Eh iyi.
Sizin evde elmas varmış. Babam bahsetti mi hiç?
Ne elması be? Sen işine bak. Babam dedi zaten. yirmi sene sonra Amerikan mandasına girecekmişsiniz. <laughs>
Amerikan mandası diye anana demiştir o. Yürüyün lan!
Yürüyün çocuklar. <laughs> Çok da bayıldık.
Avradını siktimin çakisi.
Yüce Tanrım. Bugün işlediğim günahlar şunlar. Cesigil'in arazi işinden rüşvet. Komşu kızı Merve'yi elledik. Az önce de bir yirmilik sakal. Şimdilik aklıma gelen bu.
Ne haber? Nasıl gitti?
İşte var gibi bir şeyler. Turta murta yedik. Sen de?
Çocuktan al haberi demişler ama hiçbir şey çıkmadı. Neyse bir kaynağım daha vardı bakalım.
İyi. Sarsana bana da bir tane.
Vallahi. Otele geçiyorum. Ay.
Yapıştı, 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 yapıştı. Dur, dur. Yavaş ama.
Dur.
Ama dur.
Çek.
Aa! Aa!
Bıyık da gitmiş oldu.
Allah'ım. Nasıl oldu peki böyle?
İyi. Küpeler yakışmış.
Öyle mi diyorsun? Bunu da yiyemedik.
Macunu bulduk, kıllısını aramayalım.
Oldu. O zaman ben, o zaman ben otele gidip şey bir temizleneyim de.
Hadi bakalım.
Karısının pek bir şeyden haberi yok. Ama elması satacakmış öyle demiş. Yani bu bir tehlike olabilir tabii.
Lemi?
Ha? Kilisede bir şeyler geveledi ama gramofonu ters bağlayıp kaydetmeye çalıştı. Ama kayıt çok kötü, bakın.
Çaldı, sıktı, taşı tuttu, kuttu, iki tane keçe şöyle şey.
Değil.
Onların çanına ot tıkamak benim boynumun borcu olsun. Elması da sattım mıydı? Daha da burada benim tozumu bulamaz it oğlu itler.
Aa.
Evet.
İşte.
Gizlice fotoğrafını da çektim ama on gün sonra veriyor fotoğrafçı.
Gizlice mi?
Ne oluyor lan?
He.
Sende önemli bir şey vardı hani?
Var. Elmasın yerini biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Çakı konuşturdum.
Çak, elmas nerede?
Kasada.
Peki kasadan nasıl alacağız elması?
Biz almayacağız. Kendi verecek.
İşte kafamdaki kumpanya. Forty Rivers Oil Wrestling Championship.
Yağlı güreşler.
He, bizde de vardı bir dönem ama yağ bitince kaldırdık.
He? on sekiz Haziran ne? Cannonball'un kurtuluşu. Bu pezevenk kimden korkar? Valilikten, mutasarrıflıktan. Lemi, derhal valiye bir telgraf çekiyorsun. Osmanlı Sultanı Cannonball kasabasını Tophane ile kardeş kasaba ilan etmiştir. Kurtuluş gününde düzenlenecek güreş müsabakalarının ödülü elmas bir kolyedir. Teşrifleriniz falan. İmza diye de Şerif Lloyd yazdım mı tamam bu iş.
Aziz, sen büyük bir beyinsin. Aferin, çok iyi.
İşe yarar mı dersin?
Kısmet.
E kısmet?
Ayarlayacağız.